Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Hadi bakalım bugünkü kahve fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak neler çıkacak? Şu anda beni kim izliyorsa bu falım sizin olsun sevgili arkadaşlarım. Bu fincanın içinden çıkacak olan bütün her şey inşallah sizlere güzelliklerle geri dönsün sevgili arkadaşlarım. Kolektif bir açılım, izleyene özel bir fal olacak. Şu anda beni kim izliyorsa, hangi takipçim, hangi abonem izliyorsa sizin bütün isteklerinizi niyet alıyorum. Ve bu fincanı açmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Niyetime sadece abone olan arkadaşlarımı, beğenen, yorum atan arkadaşlarımı niyetime dahil ediyorum. Onun dışında kimseyi niyetime dahil etmiyorum. Niyetime katılmak isterseniz, siz de ailemize katılmak isterseniz lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şuradaki şekil bir kere dikkatimi çekti. Bu bir. Şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım, ilk oradan başlamak istiyorum hatta. Yani aslında bu şekil aynı maça kızı gibi sevgili arkadaşlarım. Sanki yerini doldurtmaya çalışan bir insan var ve siz o kişinin yerini dolduracaksınız. Bakın sizin sevdiğiniz kişi midir bilemiyorum. Daha önce bir evlilik yapmış ya da nişanlılıktan atmış olabilir. Bugüne kadar demiş ki kimse işte onun yerini dolduramaz. Siz böyle bir ikilemin içinde olabilirsiniz ya da tanıştığınız kişinin, şu anda sevgiliniz olan kişinin daha önce belki çok ayrıntısına girmedi. Bilmiyorsunuz neler yaşadığını. Şu anda yer doldurucu gibi arkadaşlarım. Ama siz çok güzel bir şekilde onun yerini dolduracaksınız. Ve karşınızdaki kişi bunu kabul etmese de başlarda daha sonradan size o kadar fazla alışacak ki resmen yer doldurucu gibi çıkmışsınız. Maça kızı gibi çıkmışsınız sevgili arkadaşlarım. Ve çok güzel çıkmışsınız burada aslında. Tabii ki bilmediğiniz konulardır, belki size çok detayına girmemiştir, anlatmamıştır. Hayatıyla alakalı bazı şeyleri belki de yeni tanıştınız. Ama öğreneceksiniz. O da karşınızdaki kişi de ayrıldığı kişinin yerine kimseyi bugüne kadar koyamamış. Ama siz gelip o tahta oturacaksınız. Ve demek ki çok şanslısınız ki karşı tarafta çok şanslı ki sizi oraya oturmanıza izin verecek. Ve bu size ne kadar değer verdiğini gösteriyor aslında.
Şimdi burada kocaman bir ayna. Tebessüm eden bir yüz yansımış. Bir veda içinde kalmışsınız. Yani aslında severek ayrılmışsınız ve giderken de hiçbir şey söylemeden sadece tebessüm etmişsiniz. Her ne kadar da kendinizi derin bir sevdanın mağlubu hissetseniz de çok güzel bir geri dönüş alacaksınız ayrılmış olduğunuz kişiden. Bundan sonra tabii ki mehtaba birlikte tebessüm edeceksiniz. Yaşamış olduğunuz sıkıntılı günleri unutacaksınız. Önümüzdeki birkaç gün içinde sizinle iletişime geçeceğini gösteren şekiller var aslında arkadaşlar. Tabii ki diğer detaylara da bakacağım. Fincanınızda sanki böyle usul usul kar yağıyor. Ve siz sokak lambalarının ışığında yürürken üzüntünüz iplik iplik dökülüyor yanaklarınıza. Yalnızca hayal ediyorsunuz. Yani nerede olmak istiyorsanız, kimin yanında olmak istiyorsanız aslında bunu düşünüyorsunuz. Ve o soğuğu da gerçekten iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Nefesiniz karışıyor. Belki de boğazınıza bazı şeyler düğümleniyor. Ama birdenbire sevdiğinizin hayali oluşuyor. O an ayrılığın ondaki etkisini merak ediyor musunuz? Acaba unuttu mu diye, düşünüyor mu diye. Şimdi bunları muhakkak ki merak ediyorsunuz. <coughs> Falınızdaki bu büyülü atmosfer içinde tek sonuç çıkıyor arkadaşlar. Tüm yollarınız sonunda birbirine bağlı. Kim ne derse desin. Onun da yolu tekrar yüreğinize doğru çıkacak. Yalnızlığın getirdiği o puslu havadan göz görsün diye sevgili arkadaşlarım harekete geçecek. Affı dahi hikayenizin devamını sağlam kılmak üzere sizin yanınızda olacak. Şöyle söyleyeyim, 4 hafta içinde özlem dolu sesiyle sizi arıyor olacak. Bu noktaya gelene kadar çok incindiğinizi görüyorum telvelerinizden. Asıl sorun şu ki ayrıldığınız erkek bunu hafife almış. İki eli havada gözüküyor. Evet, gururu, kibiri, kabalığı meziyet olarak görmüş ve sizi çok yıpratmış. Gelinen nokta aslında geri dönüşü zor bir nokta gibi gözükse de atacağı adımlarla doğru orantılı olarak kendisine bir şans daha yaratacak ve siz de ona bu şansı vereceksiniz. Tabii ki dolaylı söylemleriyle ya da sosyal medyadan yapacağı göndermelerle karşılaşabilirsiniz. Yani bir yandan da hoşunuza gidecek aslında. Yani sonucun netleşmesi için yeniden karşı karşıya geleceksiniz. Fincanınızdaki olaylar adeta gökkuşağının yedi rengi gibi. Tüm seçimler sizin inanamayacağınız kadar güzel bir neticeye ulaştıracak arkadaşlarım. Ve bunu diyorum, altına da imzamı böyle atıyorum sevgili arkadaşlarım.
Şimdi burada yalakalık yapan bir insan var. Şöyle söyleyeyim, özellikle iş hayatınızda ya da okul hayatınızda ya da gönül ilişkinizde saadete kavuşmanızın anahtarı aslında şu anda başka birinin elinde olduğunu söylüyor. Başarı için, okul için ya da iş için ya da ikili ilişkilerinizde o sizin mutlu olmanızın anahtarı ya da bunlara, bu saadete kavuşmanızın anahtarı bir kişinin elinde olduğunu söylüyor. Yani o kişinin elindeyse siz de bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yalnızca çok şu bir haftalık süreçte özellikle çok gereksiz yere tartışmalardan kaçının. Neticesi çok büyük sıkıntılar doğurabilir sevgili arkadaşlarım. Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim ki lütfen kulağınıza küpe olsun, demedi demeyin sonra. Neticesi sizin için aslında büyük bir sıkıntı doğurur. Şimdi burada size anlatılan bazı şeyler var. Yani aslında bugün bu dönemde kime inanacağını da bilmiyorsunuz ki. Herkes bir şey anlatıyor, herkes bir şey söylüyor. Sakın ola ki her duyduğunuz söze inanmayın. Kimden, nasıl, niçin, hangi konuyu duyduğunuzun hiçbir önemi yok aslında. Siz bunları duyduktan sonra kafanız onlara odaklanacak ve önünüze gelen kısmetleri elinizin tersiyle geri tepeceksiniz. O yüzden sizin kendi bir düşünceniz var, özgür, hür ve iradeniz var. Siz böyle onun bunun dediğine bakmayarak sadece önünüze geçecek olan kısmetleri iyi değerlendirmeye bakın sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada net bir barışma var. Bu barışma ben sizin sözünüze güvenilir, dürüst, iyi niyetli, güçlü ve korkusuz olduğunuzu kadın ya da erkek hiç fark etmez beni izleyen takipçilerimin, çünkü izleyene özel kolektif bir açılım diyoruz arkadaşlarım. Beni şu anda kim izliyorsa bu falım onun olsun diyorum. Ha erkek takipçilerim, ha kadın takipçilerim. Bu yani ben kadın diyorsam bunu karşınızdakini erkek ya da erkek diyorsam karşınızdakini kadın olarak algılayın sevgili dostlarım. <clears throat> Korkusuz, evet, güçlü, iyi niyetli, dürüst, güvenilir. Bunların hepsi sizde var fazlasıyla. Ama diyorsunuz ki yani benim üzerimde de yani bir şey var. Yani ben çekiyorum ya. Bütün böyle delileri, aklı başında olmayanları çekiyorum diyorsunuz. Ve ben sizin bunlarla meşgul olurken aslında çok güzel şeyleri de kaçırdığınızı düşünüyorum arkadaşlarım. Zamanınızı lütfen faydasız işlerle boşa harcamayın. Sizi böyle uğraştıracak, meşgaleye doğru yönlendirecek şeylerle uğraşın. Bir müddet, özellikle bu ay, bakın Haziran ayı, bir müddet bu içinizde biriktirdiğiniz sırlarınız bir müddet daha içinizde kalsın. Lütfen arkadaşlarım, yakın dostunuza bile açmayın. Açarsanız o sır olmaktan çıkacak. Belki sizin böyle telefonla konuşurken bile söylemekten korktuğunuz şeyleri bir de arkadaşınıza, dostunuza anlatırsanız bunlar ayyuka çıkacak. Yani sır mır diye bir şey kalmayacak arkadaşlar ortada. Hani bunun olmasını istiyorsanız bir müddet daha içinizde kalsın arkadaşlarım o sırlarınız.
Yani aslında çok böyle inatçısınız. Evet ama kindar değilsiniz. Çok barışçı aslında bir yapınız var. Ama karşınızdaki kişi siz barışçı olmanıza rağmen inatla inatlaşıyor. Keçi gibi inadı var arkadaşlar. Keçi gibi inadı var ve siz biliyor musunuz bu keçi gibi inatçı olan kişiden bir iyilik göreceksiniz. Siz inatçısınız ama kindar değilsiniz. Ama karşı taraf hem inatçı hem kindar hem de dediğim dedik. Ama o kadar şaşılacak bir durum ki siz ondan böyle bir şey beklemezken siz ondan büyük bir iyilik göreceksiniz. O kişiden sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız bize neler söyleyecek? Şöyle tabağımız, sizler de görün. Ya bir cüzdan kaybedeceksiniz ya da bir cüzdan bulacaksınız. İkisinden birisi. Bu da yakın zamanda ya da kaybetmiş de olabilirsiniz. Vallahi içinizde paranız varsa o geri gelmez artık. Ama sadece kimliğiniz, mimliğiniz varsa hiç kimsenin bir işine yaramaz. Atar giderler. Muhakkak ki siz de o cüzdana ulaşırsınız. Ya cüzdan kaybedeceksiniz bu yakınlarda ya da bulacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ama cüzdan kaybettiğiniz zaman böyle başınızdan sanki kaynar sular dökülecek. Belki maaşınızı o gün yeni aldınız. Belki içinde kredi kartınız var. Yani artık türlü türlü dolandırıcılıklar da var ne yazık ki. İnşallah bunlardan kötü niyetli, art niyetli insanlara denk gelmezsiniz de bir an önce size kaybettiğiniz şey geri ulaşır sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda bakın adında ya da soyadında 3 tane harf belirmiş. Birisi F harfi, diğeri A harfi, diğeri İ harfi sevgili arkadaşlarım. Bu üç harf de aynı kişinin adında ya da soyadında olabilir. Bir tanesi olsa bile yeterlidir. Bu kişiyle çok fırtınalar yaşamışsınız, çok rüzgarlar atlatmışsınız. Bir ara gökkuşağı çıkmış, bir ara sağanak yağmurda ıslanmışsınız. Kah gülmüş, kah ağlamışsınız. Ama ne olursa olsun burada o kadar büyük kuvvetli bir bağ var ki ne olursa olsun kim ne yaparsa yapsın birbirinizden kopamıyorsunuz. Yani aranızdaki bağın aslında önemi bu kadar büyük. Bunu nasıl çözüme kavuşturabilirsiniz? Bu kadar fırtınalardan sonra hala bir araya gelebiliyorsanız siz de bu sevgiye inanmanız gerekiyor diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.